O eve çatıdan o evden ama o evden geçmiş.
Evet. Ama.
O evin üstünden geçmiş.
Evet. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Biraz geç söyledim ama neyse.
Olsun olsun. Hoş geldi arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bakalım Scary Teacher kızgın öğretmenimiz de
Bu karı çirkin değil.
ne?
Deli.
Deli kızgın öğretmenimize devam edelim.
Deli komşu.
Ve en son ne yapmıştık? Kıyafetini mi kesmiştik? Evet, sevdiği kıyafeti kesmiştik. Şimdi de böyle raptiyeleri koyacağız herhalde bir yere. He? Raptiyeleri bir yere mi koyacağız? Evet, ne diyor? Ha, oturduğu yere diyor raptiye, ha, televizyonun oradakilere raptiye koyacakmışız, tamam mı? Yine bunu alalım biz. Lazım olabilir. Televizyonun oradaki böyle koltuğuna raptiye koyacakmışız. Tabii raptiyeleri önce bulmamız gerekiyor bence. Ama bak şimdi buraya koyacağız galiba. Ama televizyonun oradaki ne dedi? Ha, televizyon oradaki ne? Bence televizyon oradaki.
İngilizce konuşuyor bu.
Evet evet, İngilizce konuş.
Tanrı.
Hey, so much diyormuş. Raptiyeleri bul diyor.
Bu ben demin İngilizce konuşuyorum.
Evet, sen İngilizce biliyorsun zaten ya.
My God.
Oh my god dedi. Zehroş İngilizce'de my god dedi. Ne demek my god?
Ne bilmiyorum.
My god demek Tanrım, böyle hani Allah'ım falan. Ya Allah'ım derken hani aman Tanrım.
Allah'ım demek mi?
Hani böyle şaşırıyorsun bir şeye. My god diyorsun.
Aman Tanrım mı?
Evet, my god. Oh my god. Şaşırıyorsun böyle hani.
Aa, çok şaşırdım.
Evet, aynısı işte. Onun ne? Oh my god dersen, değil mi? Aa, nasıl olur hani şaşırıyorsun böyle.
Biz şu an yukarıda mıyız?
Evet.
Aman saçma şeyler.
Aman. Aman yani sen de raptiyeler nerede kız? Raptiyeler nerede acaba raptiye? Aa, bu da kıyafetine taktı ha. Çok seviyor bu kıyafetlerini. He?
Hı.
Şu Allah geliyor. Kaç. Kaç. Nasıl kaçacağız? Allah gördü bizi. Kaç kaç kaç. Kaçalım şuradan. Kaçalım kaçalım kaç.
Camda atla.
Raptiye mi bu? Yok değil. Bunu depoya mı gidelim acaba biz? Hani altta bodrum kat vardı ya. Orada raptiye bulabiliriz bence.
Hı.
He? Bulabilir miyiz?
Aa baba, benim babaannemin oğlu da boğdum var.
Heh. Evet, doğru söylüyorsun oğlum.
Var.
Güzel.
Evet, orada.
Evet, bodrum, o bodrum yer ama mekan yani.
Ama babaannem orada yaşıyordu.
Evet babam, doğru söylüyorsun.
Minicik ev.
Minicik güzel değil mi? Gitmiş kendinize ne güzel.
Ama dolaşılmıyor ya.
Dolaşılmıyor mu? Ha, sana kocaman evim lazım. Şunu şuraya bırakalım da arkamızdan gelirse takılır.
Bu kadar boya ev yeter bana. Böyle yeter.
Yani sana anca yeter. Sana zaten sana kocaman yer lazım. Boyalar, parmak boyalar, değil mi? Her şey lazım. Hı? Şuradan bir tane raptiye bulabileceğiz mi acaba raptiyeleri?
Raptiye, raptiye, raptiye.
Baba burası çok dağınıkmış ya.
Dağınık bu hoca da dağınık biraz. Hoca ama.
Hoca ne?
Kızgın hoca, kızgın hoca, hoca hanım. Bu odanın hali ne böyle?
Hoca ne? Bu adamın hali ne?
Bu odanın hali ne olacak hoca hanım?
Yani.
Hazır mı?
Ama
<gasps> Kız ne bağırıyor hocanın yanına çıktık ya. Allah bizi ne yapmasın. <laughs> Hocanın önüne çıktık.
baba bu sefer benim bağırdığımdan korkmadı.
Korkmadı hiç umursamadı. Aldı bizi böyle fış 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 attı yani. Ha?
Böyle yapayım.
<clears throat> Ya, <laughs> aynı böyle yaptı işte hoca. Hoca bize böyle yaptı.
Dur, yapıyorum.
Dur yap bakalım. Vay. <laughs> Ay, kızgın hoca. Kızgın hoca. Kızgın öğretmen. Bir yukarı mı çıksak acaba? Gel merdivenden çıkalım.
Hadi şimdi benden gidiyoruz.
Hadi merdivenden çıkalım.
Aman çöpe gidecek.
Çöpe giriyorduk az daha. Hop merdivenden çıkalım bakalım. Spor odasından girelim mi?
Tamam.
Hadi bakalım.
Burası da bitecek.
Hey, yine geliyoruz. Allah yakalıyor bizi. Kaç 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 kaç. Atlayacağız atlayacağız. Oh, korktu kaçtı vallahi.
Bağırdığımdan korktu. Bağırdığımdan korktu şimdi.
Korktu korktu. Ha bir dakika ya. Televizyon odasında onun şeyi. Bence. Raptiye raptiye. Dur şimdi buraya girerse kaçalım da. Raptiye televizyon odasında öyle diyordu. <clears throat> Biz buradan nasıl ineceğiz? İniş var mı acaba? Hadi inelim. Oo inebildik. Kız inebildik ya. O televizyon odası neredeydi? Hatırlıyor musun?
Bu hatta çöpe giriyorduk he.
Bak bak televizyon odasında o raptiyeler.
Ve hatta çöpe giriyorduk.
Şurada. Evet evet. Bence televizyon odasını sofaya bırak.
İnerken çöpe giriyorduk he.
Buraya bırakacağız onları biliyor musun? Ama burada değil ki. Nerede bunlar ya? Ay yine mi geliyoruz? Bunlar nerede acaba? Nerede? Raptiye burada olmaz.
Burası mutfak.
Burada olmaz. Raptiye nerede? Raptiye nerede?
Oyun odasına girmiştik.
Raptiye lazım bize. Raptiye lazım.
Baba burada niye olsun?
Bilmiyorum ki her yere bakıyorum işte. Raptiye lazım. Raptiye, raptiye, raptiye.
Oyun odasında
Eyvah eyvah geliyor. Uf. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Hop. Açtık. Bağırma kız dur. Pencereden çıkacağız.
korksun diye bağırdım.
Pencereden dur. Dur. Allah seni yapmasın ya. Pencereden çıkacaktık çıkamadık. Yakaladık.
Korksun diye bağırdım.
Dur dur şurada. <laughs> Korkudan biz atlayamadık kız dur.
Korksun, korksun.
Ya.
Dur ya. Dur ya, yakalanmayalım.
Biz şu an kaybolduk. Nereden gördün sen?
Vallahi ben de kayboldum. Hey! Ah kaçtı o. Allah yakaladı bizi. Yakaladı bizi, kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. O yakalayacak şimdi, kaç. Şuraya atlayabilir miyiz?
Atladık.
Of. Of. Ay atladık vallahi atladık kız. Kaç. <laughs> Kaç.
Atlayamaz.
Dışarıya kaçacağız. Of.
Bizim evimize kaç.
Hadi evimize gidelim ya.
Bizim evimiz.
Yakalandık. Ha, oh.
O bir kapı.
Oh be. Oh be. <laughs> Gel şöyle gel. Oh. Kız bu raptiye nerede? Aa, yine bir. <laughs> Evet, yine yakalandığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi iğneyi bulacağız, raptiye iğne.
Ben
Hı. Hadi bakalım.
sesin kısılmış.
Ha, ben de soğuk su içmiştim. Bu havalarda soğuk su içilmez. Çocuklar hele hiç içmez.
Bu havada mı hiç?
Havalar artık kışa döndü bak.
Bu havada mı hiç?
Evet, hata yaptım. Hadi gel bakalım. İğnemizi bulalım. İğnemiz nerede? Nerede?
Bu anneannem hala soğuk su içiyor.
Aa, burada kilit var. Heh. Ayıp ediyor. Ayıp ediyor. Nerede iğnemiz? İğnemiz nerede? Nerede? Nerede?
İğne, iğne, iğne.
Nerede? Tamam. Şimdi burayı açalım.
Ama
Ha, dur bakalım. Şunu da alalım da. Sonra bizim başımıza dert oluyor bu.
hı?
Hatta bunu da buraya atalım.
Burada televizyon var mı ki?
Nerede bu iğnemiz? Nerede? Aha, burada galiba. Zehroş. İyi, bunu alacağız bence. Bakalım pin. Evet. Oh, ah, hocaya bak. Şş, hocaya. Hocaya bak. O dıppa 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 yapıyor hoca. <laughs> Sporunu yaptı.
Dıppa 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 dıppa.
Dur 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 dur. Biz hemen şunu. Ne diyor?
Dıppa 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 dıppa.
Eyvah, dur dur.
Ay.
Heh, şunu alacağız. Evet. Nereye koyacağız bunu? Buraya mı?
Hoca geldi.
Hoca gelmeden <laughs> biz kaçacağız. Dur bir şunu alalım, şuradan atalım. Bu bize engel oldu ya. Heh.
Hı?
Şuraya atalım bunu. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Buraya koydum. Hey, kız kız Allah! Yakalandık. Tam raptiyeyi koyacaktık ya. Tamam neyse. Raptiyeyi bulduk şimdi, tamam mı?
Yaptı benim yerini biliyorum.
İğnemizi bulduk. Evet, gel bakalım şöyle yanıma şimdi. Hemen şunu raptiyemizi, iğnemizi alalım. Onun oturduğu yere, koltuğunun üstüne.
Yaptığın yerini artık biliyorum.
Evet, raptiye girişte hemen şeyin yanındaymış.
Çok kolay. Baba ben de oynayacağım.
Hadi gel bakalım, gel bakalım. Evet. Evet, raptiyemiz şeydeymiş ya, hemen girişte.
Şöyle de gidiyor mu?
Evet, şunlarla gidebilirsin. Hadi gel bakalım. Dur dur dur, bekle dur. Dur şimdi. Heh. Sağa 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 sağa.
Ama.
<laughs> İleri git şimdi, ileri git, ileri git, ileri git. Hop, ben kapıyı açtım. Git bakalım. Git bakalım. Şu raptiyemizi bir alalım oradan. Raptiyemizi alalım. Dur bekle. Bekle şimdi, dur şu kapıyı şundan.
Ay. Gidemiyorum, gidemiyorum.
Hayır, bizim burada şeyimiz var zaten. Ha, dur dur dur. Geri geri bak, hoca orada. Geri hoca orada orada orada. Geri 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 bas. Geri geri geri. Heh, bekle şimdi, bekle bekle.
Geldim, geldim.
İleri git şimdi, ileri git, ileri ileri ileri. Kapıya doğru git, kapıya doğru git, kapıya doğru git, git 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 git. Evet, Zehroş çılgın öğretmeni, kızgın öğretmeni şimdi bekle, bekle. Şunu açalım bir de. Aa, bir dakika, niye açmadım? Heh, açtı açtı. Şunu bir alalım şuradan. Bir dakika, ileri git biraz. Çok az git. Yavaş git ama yavaş. Yavaş yavaş. Ha, bekle. Bekle, bunu alacağız. Şuraya bir yere atalım da. Hah. Şurada da şeyimiz var değil mi?
Şöyle.
Gel bakalım şimdi.
Bak, bak, gel.
Şunu doğru git oraya git. Git beraber.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Heh, heh. Evet, bekle şimdi. Bekle, alalım bunu. Evet, şimdi gidiyoruz. Tut, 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 tut. Haydi yine. Uf. Yine yakalandık kız. Dur şunu hemen bitirelim şu bölümü ya. Şu bölümü artık bitirelim ya. Uf.
Nereye sıkıcıymış.
Hayret bir şey ya. Dın dın dın. Şunu kullanıyoruz. Tamam, bunu aldık. Hemen gidiyoruz şimdi. İğnemizin yerini bulduk. Bu sefer de koltuğa koyamadık iğneyi ya. İğneyi koyacağız. Orada örtüyü alıp onun üstüne atacağız. Kaçacağız. Tamam mı? Anladın mı?
Poposu acıyacak.
<laughs> Evet, poposu acıyacak da biz göremedik o sahneyi bir türlü. Dur bakalım, yapacağız inşallah. Gel bakalım, gel bakalım. Hoca, hoca kızdırıyorsun bizi. Hadi. Şöyle yanıma gel Zehroş, düşeceksin şimdi. Hop. Şurayı açıyoruz, tamam mı?
O yukarıda.
Ya var ondan bizde zaten. Şunu kullanacağız. Heh, açalım. Şunu da alalım da. Hatta şuraya koyalım, o gelirse yakalansın ya. Heh. Gerçi onu da görür o da. Şunu alacağız, iğneyi. Heh. Of, oturuyorken bir yerde oturuyorken şuraya bırakalım şunu, hadi çabuk.
Görmez ya.
Of. Şunu alacağız.
Artık.
Şunu örtüsüyü de alacağız. Bunun üstüne. Hadi.
Gidiyor.
Hı, kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Evet. Kaçıyoruz. Oh be. Yapabildik çok şükür.
Bu.
Şimdi izleyelim mi? Şimdi izleyelim mi? Bu keyfi yapalım mı? He, gelsin bakayım. Gel bakayım hoca. Hoca şu kapıyı da Allah geliyor. Dur bak şimdi. <laughs> Bak şimdi. Ha? <laughs> Ya sen Zehroş'u kızdırırsan seni böyle iğneye oturturuz işte. Senin Tina'yına dans ediyor Zehroş. Dıp dıp dıp.
Öbürünün adı neydi?
Öbürünün adına bakarız. Nick miydi?
Nick mi?
Evet, olabilir. Evet, bu bölümü de geçtik.
Aa, Nick mi Nick?
İğnemizi hocamıza batırdık. Biz şimdi böyle diyor, evet.
Öyle dans ediyorum.
Biz şimdi gerçek okula gidiyoruz.
Hayır, şaka okula.
Şaka okul yok. Hadi okula. Zehroş okula. Hadi bakalım.
Şaka okul.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Zehroş size bay bay diyor.
Aman.
<laughs>
<laughs>
Yine düştün. <laughs> Hadi bay bay.
Bye bye.